Arkadaşlar, sizinle birlikte oyun bunları yapıyoruz. Adını söyleyeceğim.
Tamam.
Muhammed, Nina, Nisan, Duru.
Aa, Duru bu mu?
Hı hı.
Ama bu çok kötü ya. Duru böyle olmaması gerekiyor. Bence Duru bu olsun.
Hayır.
Evet, bu Duru yapalım.
En çok tatlı bu.
Bu mu tatlı? Bakayım bir yüzüne. Arkadaşlar bu tatlı mı ya? Hiç güzel değil. Baksana dişlerine ya.
Ay, çok tatlı. Ben onu çok sevdim. Yumuşacık.
Ama o zaman senin sevdiğin ismi olsun. Olmaz mı?
Olur.
Tamam o zaman sen hangi ismi seviyorsun?
Nina.
Tamam o zaman bu Lina olsun. O zaman o zaman Duru'yu da bu yapalım ya.
Hayır.
Baksana hem de bu konuşuyor.
Tamam.
Bak baba diyor. Bu Duru olsun, olur mu?
Ay, ben bunu çok seviyorum.
Tamam, o da Lina, bu da Duru. Bu neydi?
Şey o.
Bu da e, Ayogi.
Hayır.
Ne?
Şey de o. Duru.
Duru mu? Hayır, bu Duru değildi. Bunu Duru yapmıştık.
Nisa.
Nisa mı? Lina? Aa, Lina da pembe. Öbürü neydi?
Bu mu?
E, hayır öbürü. Bak bu.
Hmm.
Onun adı ne?
Nisa olsun, bunun da şey olsun.
Ne?
Bu erkek ya, erkek ismi. Muhammed. Muhammed de.
Tamam, onun adını Muhammed yapalım. Olur mu?
Ben seni çok seviyorum. Çok güzelsiniz, çok tatlısınız.